Merhabalar. Şu anda ikinci canlı yayındayım. Canlı yayınımdayım şu anda. Ee, bir de bu canlı yayınlar galiba kanalımızda çıkıyormuş. Onu öğrendim ilk canlı yayınımda. Kendime bir like atmak istiyorum acaba. Olmuyor mu? Aa, kendime like atamıyorum. Kendime abone olamıyorum. Ne biçim dünya bu? Bir şeyler yazın. Merhaba yazdım. Şu anda e, hiç kimse yok. Çünkü canlı yayınıma daha yeni girdim. Bir dakika olmasına çok az kaldı. Ee, önceki canlı yayınımda demiştim ki pizza yiyeceğim falan. Ondan sonra yedim falan geldim. Çünkü canlı yayında durdurma özelliği yok biliyorsunuz. Bir şeyler yazalım. Evet. Şimdi bir de e, bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu canlı yayında yaptığımız sohbet mesajları ve canlı yayınımız YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Eğer canlı yayınımı kaçırdıysanız şöyle söyleyeyim. Canlı yayın e, gelecek. Bir tarih be- belirleyelim. O tarihte gelsin. Mesela kaç Eylül diyelim? altı Eylül diyelim. Saat dört buçukta. Aynen. altı Eylül saat on altı otuzda yeni yeni canlı yayın yayın gelecek. Bir de emoji bırakalım. Şu an hiç kimse girmedi. Kardeşim gireceğini söylemişti ama bakalım gönderelim şimdi. Pa! Gönderdik arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar, yani bir tane arkadaş canlı yayınımda çok sıkılmış böyle. Bayağı e, sıkılmış. Bu yüzden bir şeyler yapmayı planlıyorum. Canlı yayınımda. Biri girdi mi? Hala hiç kimse girmiyor farkındaysanız. Katılımcılar sadece ben varım. Bir dakika hemen geliyorum. Mumiş girsene canlıya. Aşağı gel.
Evet. Kardeşim çünkü canlı yayın açtıktan sonra canlı yayına girmek istiyordu, benim canlı yayınıma girmek istiyordu. Ve şu an havuzda yine birileri var. Sizlere momoyu yapayım mı arkadaşlar? Bir, iki, üç. Yok. Ay. Korkuyorum kendimden ya, ne biçim insan. Ama bu videonun e, şey olmasın. Bu videonun YouTube. One, two, three, four. You know one and what the four. Hmm. Şu an burada canlı yayınımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü çok saçma saçma şeyler yaptık. <laughs> Evet, canlı yayınımız bu kadar. Ben sadece altı Eylül saat on altı, yani dört buçukta yine bir canlı yayın geleceğini söylemek için bu canlı yayını şey yapmıştım. Bay bay.